Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Telefon birazcık kasıyor arkadaşlar. İnşallah siz de kasmıyordur. Bu sefer kulüp mü? Şey oynayacağım, kulüp şeyi. Dün hediyeler geldi arkadaşlar. Açamadım, unuttum. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Kafam bayağı bir dolu. Dolu dolu dolu. Doldum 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 doldum. Al, istediğimi alamıyorum ki. İstediğimizi alabiliyor muyuz? Frank. Benim en sevdiğim karakter Frank. Frank. Hiper var ya. Hiper. Al. Dynamite alabilirdim aslında ya. No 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 no. Ah, sana tay tay halası göstersin ne dayısı. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası. Ah sana tay tay halası. Arkadaşlar, bir önceki Brawl Stars videomda arkadaşlar ses şeyini açamamışım. Özür dilerim yani, yanlışlıkla oldu. Ah, sana tay tay halası göstersin ne dayısı. Bir bir sürü. Benim bir bir sürü olması lazım. Bir bir sürü sürü. Al, hayır hayır hayır. Onların hepsini al lütfen. Kırmızı takım geri sayın. Almalıyız bak, almalıyız. O Emz var ya, Emz. Ulan ulan Emz. Emz yakalayın. Emz ölmeli Emz. O Emz ölmeli. Hayır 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 hayır. 14 tane, 14 tane. O Emz var ya, o Emz. Emz değil tam. Belki 8 bit saldırır.
Sinirlenme, sinirlenme, sinirlendim yine. <laughs> Oğlum ya, en sevmediğim şey kaybetmek. Kaybetmeyi herkes sevmiyor da işte. Oh. Oh. Kendi kral. Belki Frank'i alan alır. Frank alsın ya biri. Spike'e mi alsam? Piper, Piper. Hadi hadi hadi, Dynamike alacak. Zaten şöyle şöyle kaydırmış. Zaten Frank al diyecektim ona. Frank almadı. Neyse.
I'm sugar and spice.
Piper. Piper. Başka bir Piper yok.
Oh, my stars.
Böyle güçlü. Bir tane adam var ya.
I'm sugar and spice.
Hop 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 hop. Oh, Piper, Piper. Hayır Piper, ölme Piper, Piper. Şunu öldürün ya. Öldürün ya.
Take my first rodeo.
Ah sana tay tay halası. Göstersin ve dayısı. Oğlumun tabancası. Tak tak yapıyor. Amcası.
Sugar.
Teyze. Vallahi bak beni de sinirlendirdiniz abla. Baba. Baba. Al sana tay tay halası. Göstersin dayısı. Oğlumun tabancası. Tak tak yapıyor amcası. Bak orada biri var dedim ben sana. Demedim de içimden dedim herhalde. Hatırlamıyorum ama demedim. Evet, içimden dedim. Kesin orada biri var dedim. İçimden. Arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Ben Ahmet Canlılar. Çok iyiyiz. Allah çok güzel. Ama işte adamın oraya geçmesi kötü oldu. Ben şuradan şuraya bir zıplarsam. Asana tay tay halası göstersin medalyası. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası. Byron gelmesin yanıma. Byron, hayır Byron. Al Byron. Byron ya. Byron. Byron. Bastır. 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 En sevdiğiniz şey arkadaşlar YouTuber'ı yapıştırın. Yapıştıracağım ben.
ACD keşke tanımasaydım. Tanıdığım gibi kalsaydı ne olurdun? Koş kaçtın işte, bitti gitti, yalancın işte. Zor bulur aşk, yine yansın her şey ya. İki kere şarap olsak. Oğlum ya yine öldük. Şu Mike alıyordu, Dynamike'ı. Kostüm var ya, yeni kostüm geldi arkadaşlar. BS oynayanlar bilir. Adamlar zaten attı. Ama bir tane daha koymaları lazım bence. Knockout. Knockout'ta ne gidiyordu ya? Piper aynen. Yani bayağı bir karakterim var değil mi? Var da şuradan. Piper değil mi? Piper. Piper, Piper, Piper. Biri Maggie önerdi, biri şey önerdi. Hangi karakter olduğu belli değil ama. Ben Piper'ım, belli oldu artık. Merhabalar. Al işte. Öldüm ya. Zaten Tomar 753 senin yüzünden kaybediyoruz biz. Ah, sana çay çay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Bak iki takımdan da birisi öldü. Onlardan bir kişi daha olması lazım. Oğlum canları az. Öldür öldür. Crow. Aa, Tomar. Tomar.
Turbo time!
Ne Crow? Tomar. Crow ve Colt. Tomar 750 çıktıysam burada abone olabilirsin kanalımıza. Oh canım halası. Al yine öldüm halası. Nasıl oldu bu böyle? Ona oluyor Crow. Crow sayesinde. Crow kankamsın. Crow istek atalım. Arkadaşlar bu arada ben bot değilim yani. Ender çık zaten. Ender çıkma demiyorum ben. Çık ama yani arada sırada efsanevi falan gelsin ya. Bana niye kupa vermedi? Neyse oynayalım. Mega kumbara açarken kayıt başlattı. Eğer aklıma gelirse tabii. Sandım yok benim gizemli karakteri olmalı. Felix ben öleceğim ya. Bu mu? Bu mu alsam? Edgar mı alsam?
Neyse, ne diyor bu? Seçtim. Arkadaşlar bu arada kendim seçtim yani. Şey seçmiyor. Aşamalı zannediyoruz ya. Aşamalıya alıştık artık. Oğlum. Boya bak lan. İstediğimiz yerden atarız. Bu Piper değil. Bunu atlamak yok. Bu Piper değil. Bu Piper değil. Bu Piper değil baba. Baba Eymen. Baba Pro Eymen. Aynen. Ah sana tay halası. Göstersin mi? Oğlum bu arada benim mayınlarım nereye gitti?
We must fight for peace.
Arkadaşlar görenler var mı? Yorumlara yazsınlar direkt. Lütfen. Al yine kayboldular ya.
Fight for peace.
Aha bak orada orada o gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Frank yeter! Neyse bir şey.
I fight for my ancestors.
Ah, sana tay tay halası. Göstersin dayısı. O ne? Kaydı keseceğim arkadaşlar birazdan çünkü şey keseceğim geleceğim. Çünkü arkadaşlar sınıftan bir arkadaşım var. Onu şey yapacağım. Arkadaş olarak ekleyeceğim bu ES'den. Leon ya Leon. Net Leon çok güzel ya. Leon almadım ben. Leon alsaydım keşke. Ama yani Leon almam. Leon almam artık. Öbür hesabımda almam artık yani tebrik etmeliyiz. Kim yıldız oyuncu olduysa onu tebrik edeceğim. Tebrikler. Mega kumbaradan sıkıldım. Boş eğim yapmayalım. Yarın devam ederim arkadaşlar. Çift mi yazsam? Bu arada ben Oli'yi açtım. O videoyu galiba ben çekmedim ya. Neyse arkadaşlar. ID'm Balancet Keslan. Kesip hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar arkadaşımı çağırdım. Şuradan. Bu sınıf arkadaşım değil arkadaşlar. Merhaba atalım arkadaşlar. Ben şuradan yazamıyorum. 18 yaş altı yaptığım için. Ama kral benim.
Hangi savaşçıyı seçeyim? Soruyorum. Bakalım seçsin bana bir karakter. Arkadaşlar daha yeni istek attığım şeyin niye gitti? Gitme oğlum, yalan atma ya. Üzgün attı. Daha ben bir oyun daha atmadan gitti ya. Hemen arkadaşlar ben şuradan bir çıkayım. Takımdan ayrılalım. Zeynep. <laughs> O şeyin adı sandım da. Neyse arkadaşlar. Ah sana tay tay halası. Göstersin mi dayısı. Oğlumun tabancası tak tak yapıyor. Annesi. Konya'da oturanlar varsa arkadaşlar yorumlara Konya'dayım yazsın. Konya'da oturanlar arkadaşlar K yazsın. Arkadaşlar İstanbul'da oturanlar da İ yazsın. Ay. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Öldük ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.